Doğu Türkistan'da Uygur Türklerine ve diğer Müslüman azınlıklara baskı ve soykırım uygulayan Çin hükümetine dünya ülkelerinden gelen tepkiler büyüyor. Aralarında Türkiye'nin de bulunduğu 43 ülke Çin hükümetine bağımsız gözlemcilerin ve Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Heyeti'ne bölgeyi ziyaret etmesine izin vermesi çağrısı yaptı.
Tüm dünyanın gözü önünde Müslüman Uygur Türklerine baskı ve soykırım uygulayan Çin Komünist Parti hükümetine dünya ülkelerinin tepkisi artıyor. Türkiye'nin de aralarında bulunduğu Birleşmiş Milletler üyesi 43 ülke, Sincan Uygur Özerk Bölgesi'ndeki Uygur Türklerine ve diğer Müslüman azınlıklara baskı ve şiddet uygulamakla suçlanan Çin'e, insan hakları gözlemcilerinin bölgeye engelsiz ziyaretine izin vermesi çağrısı yaptı. Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nun insan hakları konularını ele alan toplantıda 43 ülke ortak açıklama yaparak Uygur Özerk Bölgesi'ndeki insan hakları ihlallerinden endişe duyduğunu bildirdi. Güvenilir raporların 1 milyondan fazla kişinin keyfi gözaltına alındığı siyasi eğitim kamplarının varlığına işaret ettiğine dikkat çekilen açıklamada, işkence, insanlık dışı ve aşağılayıcı muamele, zorla kısırlaştırma, cinsel şiddet, çocukların zorla ailelerinden ayrıldığını belgeleyen raporların sayısının da arttığı ifade edildi. Açıklamada Uygurların ve diğer azınlıkların orantısız şekilde gözetlenmeye devam ettiği kaydedildi ve Çin hükümeti Uygur Türklerine ve diğer Müslüman azınlıklara baskı ve şiddet uygulamakla suçlandı. Açıklamada Çin'e uluslararası yükümlülüklerini yerine getirme ve insan haklarına saygı göstermesi çağrısı da yapıldı. Bilindiği gibi Birleşmiş Milletler ve diğer uluslararası örgütler kampların incelemeye açılması çağrılarını yinelerken Çin hükümeti söz konusu suçlamaları reddediyor ve Birleşmiş Milletler yetkililerinin doğrudan bilgi almak amacıyla bölgede serbestçe inceleme yapma talebine müsaade etmiyor.